Merhaba arkadaşlar, günaydın. Şimdi global piyasalarda, küresel piyasalarda tam dedik ki toparlanma havası var. Tam dedik ki ya biz de ufaktan toparlanır mıyız acaba dedik. Deprem olayı çıktı. Şimdi bu deprem olayında bazı kişiler sosyal medyada işte çimentolar yükselecek, GYO'lar yükselecek, inşaat şirketleri şöyle olacak, böyle olacak diye aslında bu fırsatçılık değil ama biraz öngörüde bulunmuşlar. Ama bunun yanında düşecek olanlar da var. Olmaz mı? Şimdi düşünsenize, Allah göstermesin bu deprem çok büyük olsaydı, bu deprem işte nakliye yollarını tıkasaydı, bu depremde istihdamlar sıkıntıya girseydi, üretim dursaydı, yangınlar çıksaydı, patlamalar olsaydı. Şimdi bunu düşünen küçük yatırımcı da aslında biraz tedirgin oldu. Olmadı değil. Hatta ve hatta hani niyet okuyuculuğu gibi değil de hani bu deprem Allah göstermesin hafta içi mesai saatleri içinde borsa açıkken yapılmış olsaydı yani yapılmış olsaydı derken o durumda olsaydı o zaman daha fazla yandı günün keteneli olurdu. Şimdi global piyasalarda, küresellerde ufaktan toparlanma varken işte sarı saçlıdan pozitif açıklamalar gelmeye başlamışken bizim borsamızda da hep diyoruz ya aşağıda 9200'ler, 9000'ler, 8800'ler, yukarıda 9700'ün üstüne atarsak iyiyiz. Ama bir taraftan da beklenmeyen bu olaylar ne yazık ki küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcının sinir uçlarına dokunmaya devam ediyor. Umarız daha kötüsünü yaşamayız. Umarız gerek bizim içerideki durgunluk, belirsizlik, umarız yurt dışındaki durgunluk, belirsizlik yavaş yavaş geçer. Biz de buradan borsamızın o eski güzel günlerini tekrar paylaşmaya devam ederiz. Bakalım açılışa doğru nasıl bir piyasa bizi izleyecek, bekleyecek. Hep beraber buradan da paylaşırız. Şimdiden yine geçmiş olsun. Umarız daha kötüsü, daha beteri çıkmaz karşımıza. Görüşürüz arkadaşlar.